Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ege ve yanımda İsmail.
Evet arkadaşlar.
Bugün bir araba Tycoon'undayız. Bugün bir araba Tycoon'undayız. İlk elden 7000 lira verdiler. Çok iyi oldu bizim için. Böyle binada bağırışmalar duyabilirsiniz. Çünkü çok deli insan var. Biz böyle İsmail'le birlikte oyun oynuyoruz birlikte. Araba form oyunu galiba. Hemen duvarlarımızı da alalım. Arabamızı sürelim ve para kazanalım. Sürüyoruz. Yani anlatmana gerek yok kardeşim. Para kazanıyoruz. Bu oyunda araba sürdükçe para kazanıyoruz. İsmail arkadaşım da araba sürüyor. Aa, gördüm seni İsmail. Gel buraya. Gel yanımdan geç. Allah. İyi ki oyunda çarpma diye bir şey yokmuş. Ben biraz kullanamıyorum oyunda <laughs> arabayı. Arkadaşlar bu arada açıklamaya falan yazdığım gibi Robux çekilişlerimiz 6 ya da 7 gün sonra başlıyor. Her şeyde 50 Robux artıyor. Şu anlık başlangıç olarak 100 Robux vermek istedim. Gidiyoruz kendi Tycoon'umuzun oraya. Daha çok şey yapalım ki güzel olur. İsmail arkadaşımız da iki tane aynı arabayı niye koydun İsmail?
Bilmiyorum valla.
İşte gidiyoruz kendi Tycoon'umuza. Evimi geçmişim.
Çünkü para bitti ya, o yüzden arkadaşlar.
Para bittiği zaman arabayı sürüyoruz. Çok ileri gittik. Arkadaşlar bu arada hangi oyunlar isterseniz çok sayıda istediğiniz oyunu oynamaya çalışacağım. Şu anlık Blox Fruit olabilir, Murder Mystery olabilir. Mesela bu oyunun devamı olabilir. Hem de bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Şimdi paramız bitti, biraz daha araba.
Arabayı sürüyoruz. Evet, yan yan virajda toplu kayışlar yaptık. Arkadaşlar bu videomuz 10 dakika olacaktır. Sizi çok seviyoruz. Oyunu başka oyun belki bir gün MM2 oyunu da gelebilir gene. MM2 oyunu gelebilir. Haberiniz olsun. Videomu izlemeyi unutmayın. İzlerseniz çok sevinirim. Böyle bilerek hepsine aynısını koyuyorum. Çünkü çok para geliyor. Bu işte bizim için çok iyi oluyor. İsmail de yükseltti bayağı Taycan'ını. Böyle geziyoruz. Başka arabalar var mı acaba? Yükselttik arkadaşlar ikinci seviyeye, çok mutluyum. Şimdi pencereleri, kapıları koymaya devam ediyorum. Arkadaşlar saçma sapan sesler gelebilir. Çünkü binada çekiyoruz videomuzu. Şimdilik 15.000 liramız olunca şu arabayı alacağız. Bir dakika. Devam edelim. Bu oyunu sevdiyseniz like atın, yorumlara yazın. Tek Robux çekilişine katılmak için tek yapacağınız şey abone olup like atmak. Belki şey yapabilirim. Canlı yayın açabilirsem canlı yayın açayım. Açamazsam normal videoda seçebilirim. O yüzden emin değilim. Şimdilik duvarlarımızı alalım. İsmail benden önde gidiyor.
Evet arkadaşlar.
İsmail benden önde gidiyor. Şimdi gidelim. 15.000 lira kazanacağız. Gidiyoruz. Basıyoruz. Yupi.
Arkadaşlar çok iyi kaydırıyorum. <laughs> Arkadaşlar Vehicle Legends oyununa devam edelim mi? Yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtin. Videomuz 10 dakika olacak. Araba oyunlarını seviyorsanız belirtin. Robux çekilişlerimiz dediğim gibi olacak. Ondan sonra istediğiniz bir oyun varsa oynayabilirim. 15.000 lirayı geçmiş, gidiyoruz ve yeni araba almaya. Söylemek istediğim bir şey var mı İsmail?
Evet, araba nereden alıyoruz lan? Bilmiyorum ki ben. Tam bu oyunu Ertuğrul Ege çözebilir yani. Ben bu böyle tam böyle şey etmiyorum.
Araba satın almak için
Lan 24.000 26.004 TL var.
buraya tıklıyoruz.
Evet.
Buradan mağazaya basıyoruz. İstediğimiz arabayı alabiliyoruz.
Tamam. Şimdi mağaza ne alabilirim?
Arkadaşlar bu araba normalde 15.000 liraya alacaktım. Baktım param buna yetiyor, bunu aldım. Alalım. Güzel oldu. Çok iyi. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Ay yanlış koydum gene. Bunu koyalım. Videomuz 10 dakika olacak. Arkadaşımın arabası çok güzel.
Güzel araba aldım arkadaşlar.
Benim Taycan'ımın oraya geldi. Arabana baksınlar İsmail.
Ben. Tamam.
Arkadaşlar ben de yeni araba aldım. Gördüğünüz gibi.
Ha, senin oraya geleceğim. Bu sen misin Ertuğrul? Ege sen misin?
Evet benim. Bu benim arabam. Bu da İsmail'in arabası, güzelmiş. Hadi İsmail kendi Taycan'ına git ve devam et dostum.
Sen benim bir Taycan'ıma baksana.
Neyse devam edelim. Onun Taycan'ı resmen birazcık benden önde. O yüzden gitmeye gerek yok. Elektrikli Vuri tavuğuymuş. Alalım, bayağı bir paramız var. Ama ben böyle saçma sapan şeyleri niye para verdiğimizi anlamıyorum. Böyle alalım. Videomuz 9 dakika oldu. Son 1 dakika sonra videoyu kapatıyorum. Bu oyunun devamını isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. 10 dakika yapamadım. Hadi kendinize iyi bakın.